Yeni bir yolculukta yine beraberiz. Yolumuz Madrid'e düşüyor ama asıl hedefimiz Lizbon. Şimdi hızlıca Kraliyet Sarayı'na gideceğim. Yine evlerin hepsi ihtişamlı ve birbirine uyumlu tabii ki. Kendime yiyecek güzel bir şeyler arıyorum. Böyle masalara bakıyorum sürekli sapık gibi. Çok da güzel şeyler var ama öyle bir kalabalık var ki. Yine de boş bir yerde oturmanın şu an için bir mantığı yok. Güzel bir şey yiyeyim. Şimdi Madrid Kraliyet Sarayı'na doğru yürüyorum. Orayı bulmaya çalışıyorum. Şimdi bir sokak restoranına samosa yemeye oturdum. Bizim orada, <laughs> yani İstanbul'da çok güzel samosa yapan bir yer var. Gerçekten çok güzel yapıyor. Yani aynı zamanda çiğ böreği de çok güzel yapıyor. Ama dedim ki bir de gelmişken burada samosa yiyeyim. Yine dayanamayıp başladığım bir noktadayız. Bunlar samosalar. Gerçekten çok lezzetli. Ben sebzeli bir şey tercih ettiğimden samosa yedim. Yoksa yemezdim. Şimdi hava çok sıcak ve zehirlenmek istemem. Çünkü çok çabuk etkileniyorsun böyle durumlarda. Yoldan geldiğinde vesaire. Siz de dikkat edin bence. Yani belki akşama birazcık daha farklı şeyler yiyebilirim. Şimdi bu kadar saat sonra Kraliyet Sarayı'nı tekrar bulmaya gidiyorum. Kraliyet Sarayı'nı göreceğim. Birkaç yere bakacağım. Ee, onun önünde opera varmış. Operaya da gideceğim. Çünkü benim operalara karşı bir ilgim var. Ben çok seviyorum ya opera binalarını. Çünkü çok sanatsal oluyor. Hani böyle etrafındaki işlemeleri, her şeyi. Ee, oraya bakacağım ve sonra birazcık alışveriş caddesi gibi bir yer var galiba solda. Solda buranın yine böyle önemli bir yeri, hatta merkezi. Ee, oraya bir bakacağım. Gün böyle böyle bitecek gibi. Güneşi görüyor musunuz? Oh. Saray bu tarafı gösteriyor. Zaten kapıları oldukça büyük, korunaklı vesaire. Yakınlarda bir yerde parlamentoda olması gerekiyor ama acaba nerede? Oraya da bakalım. Hepsini görelim. Sonra gidelim birazcık gezelim. Bir de magnet bakalım. Bakın burada ayı var. Şurada Transformers var.
Harita burayı Kraliyet Sarayı olarak gösteriyor. Fakat şöyle bir şey var. Normalde saraylara giriş hani böyle sıralarla beklenen bir şey değildir ama burada sırayla bekleniyor. Çok anlamadım sebebini. Dedim ki sarayın içini mi gezsem acaba? Yani bilmiyorum, bilet alınması gerekiyor gibi gözüküyor. Çok emin olamadım ama şöyle bir sıkıntı da var. İnanılmaz bir sıra var. Bir saat, bir buçuk saat. Çok şaşırdım. Garip. Buranın biraz işleyişi şimdilik benim için ilginç. Şimdi operayı arıyoruz. İnsanlara soru sorulmuyor bile. Ee, bayağı sıkıntılılar, geriliyorlar. Anladığım kadarıyla çok fazla hırsızlık oluyor. oluyor. Olmaması lazım aslında ama bu kokladığım en güzel çiçekler. Yani böyle bir koku olamaz. Yani burası opera ve tiyatro olarak geçiyor. O yüzden biraz beni kırdı. Yine böyle işlemeli ve desenli ama çok fazla şey beklemiştim. Yine güzel. İçi çok güzelmiş bu arada. Tabii içini göremediğim için. Şuraya bakın. Salona bakın. Bakın burası bu arada operanın diğer yüzü. Gösterişliyim diyor. Varım diyor. Çok da güzel bir meydandaymış. Bu ayılardan her yerde var galiba. Kahverengisi Kraliyet Sarayı'nın önünde vardı. Operada beyaz falan. Şimdi metro ile buralardan uzaklaşıyorum. Burası da Sol Meydanı. Ve gördüğünüz gibi deli gibi kalabalık. Şöyle ki burası Madrid'in kalbi de denilebilir. Ve günü batırdı. Burayı gezeceğim. Tatil yerlerinde iki bin liraya satılan şeyler değil mi bunlar? Birileri benden daha çok yorulmuş. Tam otele giderken karşıma bu çok güzel bina çıktı. Her sokakta ayrı bir detay var ve full sanat binalar. Yani her detayıyla sanat. Otelden çıktım. Şimdi e, kaldığım otelin kardeş oteline gidiyorum. E, oraya eşyalarımızı bırakabiliyormuşuz. Bunu yaptıktan sonra bugün artık buradaki son günümü geçirip Lizbon'a gidiyorum. Ve daha yerleşik bir düzen olacak. O yüzden çok mutluyum. Şimdi birazcık içeri girip bakınıyorum.
Dün gezdiğim operanın karşısında bu sabah kahvaltı yapmak istedim. Şimdi tostum gelecek. Burası böyle çok tatlı bir yer. Bu iti her yerde görüyorum. Ve buranın tatlıları da çok güzel gözüküyor. Ve yollarda inanılmaz baklavacı var. Ve bütün tatlılar baklavaya benziyor. Burayı çok sevdim. Şimdi bir çılgınlık yapıp dedim ki bugün Real Madrid'in stadına gideyim. Çünkü yapacak gerçekten hani çok bir şeyim yok. Ve nereden baksam on saatim var burada. Yani olması gereken işi yapalım ve oraya gidelim. Geldik. Deli gibi tadilat var. Hiçbir tarafından doğru düzgün fotoğraf çekinemezsin şu an. Stadı gezemiyorum. Pazartesiye kadar, bugün günlerden cuma, her, her saniyesi doluymuş. Bir tane bile boşluk yok ki yalvardım. Böyle direkt yalvarabileceğiniz bir yerde yok. Zaten şeyler internetten satılıyor ama oralarda böyle birkaç tane görevli falan bulup sormaya çalıştım. <laughs> Yok. Şimdi e, şehrin içine sola doğru dönüyorum. Sol meydan olan. Şimdi gidip bir tane, daha doğrusu üç tane magnet alıp artık bugünü kapatacağım. Burası böyle çok çekimli, eğlenceli, güzel. Hani bir video çıkaracak mı bilmiyorum ama ben çok eğlendim. Burası gerçekten çok güzel bir yer. Sokaklar hep Rengarenk. Çok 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 dolu kafeler. Bir yerde oturamadım. Belim ağrıyor. Yoruldum yoruldum. Bir yer bulmalıyım. Gerçekten her yer kalabalık ve masaları böyle çoklu grup halinde oturdukları için, çünkü e, gruplu insanlar, yani bir sürü kişi beraber geziyorlar. Hani masalar ikili ikili falan, onu da ayırmıyorlar. Diyelim boş kaldı. Yok hayır, ayırmıyorlar. Şimdi size çok komik bir şey anlatacağım. Şurada görmüş olduğunuz kule, kale gibi olan şey bir telefon şirketinin kendisi. Ben de diyorum ki bu kuleye nasıl tırmanabilirim diye insanlara soruyorum. Dediler ki o bir kule değil, o bir telefon şirketi. Şimdi metroya binmeye çalışıyorum. Sol istasyonundan binip artık bir daha insana karışmadan direkt otobüs garına gideceğim. Ama hali görüyor musunuz?